Varlığın tesbihi. Varlıkların tesbihine gelince tesbih etmek, akıp gitmek, doğasına direnmemek, tabiatına uygun olanı en iyi şekilde yapmak, parçası olduğu bütünün işlevini tamamlamasına hizmet etmek demektir. Uçsuz bucaksız evrenin her bir parçası, Allah'ın kozmik planda taşıdıkları bu anlam dolayısıyla canlı sayılıp yüceltilmektedir. Bakara suresinin yetmiş dördüncü ayeti, Allah korkusundan yuvarlanan taşlardan bahsederken tam bir taş metafiziği yapmaktadır. Ne var ki bundan sonra ibret almanız gerekirken kalpleriniz yine katılaştı. Taş gibi, hatta daha da katı oldu. Çünkü taşlardan öyleleri vardır ki onlardan ırmaklar fışkırır. Öyleleri vardır ki yarılır, ondan su çıkar. Öyleleri vardır ki Allah'a karşı duyduğu huşudan yuvarlanıp aşağı düşer. Allah yaptıklarınızdan asla habersiz değildir. İnsanın dünyada bir anlamı var mı yok mu tartışmasını geçtik. Bir taşın bile kozmik sistemde anlamı var. Bu metafiziği yeryüzüne indiren bir tanımlamadır. Yeryüzünde var olan her şey anlamlıdır ve anlamlı bir bütünün parçasıdır. O parça yoksa bütün de eksik demektir. Varlıkları sıradanlıktan kurtarıp anlamlı ve gayeli bir bütünün parçaları olarak görmemizi talep eden Kur'an'ın ekosistem fikri tam bir metafizik ufka sahiptir. Öyle bir ufuk ki Allah kendi varlığının kanıtlarını buraya serpiştirmekte, her bir kanıtı bazen sessiz bir tanık, bazen kendisine çağıran bir davetçi, münadi olarak onurlandırmakta ve her idrak sahibine bunlar üzerinde derin tefekkür çağrısında bulunarak sınır deneyimi yaşamaya çağırmaktadır. Varlığın bu delillerinin karartılmasını ve onlara kör kesilmeyi ise en büyük zulüm olarak ilan etmektedir. İnsanın hem kendine hem de bu varlık ufkuna karşı işlediği bir zulüm. Zulüm, karartmak, karanlığa mahkum etmek, eksiltmek, görünmez kılmak demektir. Bazen varlığın delillerini karartarak, bazen adaleti sağlamayarak, bazen insanların hakkı olanı ellerinden alarak, bazen hak edene hakkını vermeyerek, bazen insanca olmayan tutum ve davranışların içinde kaybolarak insan bu karartmalara sebep olur ve zalim adını alır. Böyleleri için ilahi hüküm açıktır. Allah zalimleri doğru yol rehberliği yapmaz. Allah zalimlerle arasında bir sevgi bağı kurmaz.